Herkes hipnoz olmuştur zaten, olabilir değil. Hepimiz birçok konuda hipnozda yaşıyoruz. Yani hipnoz çünkü nasıl tarif ediyoruz? Hipnoz bir telkinin kabul edilme ve o şekilde otomatik olarak yaşama şekline hipnoz dediğimize göre herkes birçok değişik konuda hipnoz olmuştur. Ama yeniden bir takım telkinleri kabul edecek bir hipnotik transa girebilir mi? Bu da yine verilecek telkine göre değişen bir şey. Yani bir kişi bazı telkinleri kabul eder, bazılarını kabul etmeyebilir. Yani içine girildiği trans durumunu biz o yüzden hipnoz kabul etmiyoruz. Yani kişiyi bir hipnotik transa alırsınız. Aynı anda hem sigara bırakma hem zayıflama telkini verirsiniz. Sigara bırakma telkini işe yarar ama zayıflama telkini işe yaramayabilir. Ama trans aynı transtır. Ama hipnoz farklıdır burada. O yüzden yani bir kişinin hipnoz olması için birçok değişik faktör var. Sadece iyi bir trans yaratarak istediğiniz her telkini bir kişiye kabul ettiremezsiniz.